Merhabalar, ben Türkçe öğretmeniniz Miray Sancak. Bugün iki bin yirmi beş T Y T'de karşımıza çıkan ve çoğumuzun bilmediğini düşündüğü o kelime üzerinde duracağız. Kelimemiz sağaltmak. Bakalım günlük hayatımızda bu kelimeyi kullanıyor muyuz? Arkadaşlar, cenaze evlerinde, taziye evlerinde çokça duyduğumuz bir teselli cümlesi var. Başın sağ olsun. Hatta çoğumuz da şu şekilde düşünürüz. Olan olmuş, biten bitmiş, giden gitmiş. Benim başım sağ olsa ne olacak diye. Ama bakalım o cümlenin aslı öyle miymiş? Arkadaşlar, eski Türkçe'de baş yara demektir. Sağ olmak olarak günümüze gelen kelimemiz ise aslında sağalmak demektir. Peki hocam, sağalmak ne demek? Sağalmak iyileşmek demek arkadaşlar. Cenaze evlerinde duyduğumuz bu cümleye bir bakalım ne demek istiyormuşuz? Yaran iyileşsin. Yani gerçekten bir teselli vermek istiyoruz karşımızdakine. Sağaltmak kelimesine geri döndüğümüzde ise neler değişmiş bir bakalım. Üzerine bir tane yapım eki aldırmışız. Sağalmak iyileşmekse sağaltmak dediğim şey ne olabilir? İyileştirmek, tedavi etmek. Bu tarz bilgilerin devam etmesini istiyorsanız takipte kalın.